Evvela kim olduğumuzu, ne olduğumuzu bilmek. Kimiz biz? Ben kimim? E canım ne var bunda yani? Ben benim, o, şu şu. Oluşumumuz, bu zamana kadar geldiğimiz durumumuzla ilgili şöyle bir geçmişe kamerayı saralım. Filmin şeridini. Kimlere rastladık? Hangi gazeteleri, kitapları, dergileri okuduk? Nasıl kişiliklerle karşılaştık? Hafızamız nelerle doldu? Neleri yaşadık, nelerden etkilendik? İyi veya kötü, eksi veya artı, olumlu veya olumsuz, şu anki içinde bulunduğumuz ruheviyatımız, hal ve durumumuz, maddi ve manevi, sınırsız etki. O zaman biz kimiz? Biz biz miyiz? Ne kadar biz, ne kadar ben, benim iz? Yani birdenbire şöyle tekrar geçmişe gidin, başka bir coğrafya, başka bir imkan, başka bir dil, başka bir zenginlik, başka bir manevi maddi ortamlarda tekrar bu zamana kadar yılları ileri sarın, saralım. Bambaşka bir durum ortaya çıkmaz mı? Acaba öz olarak, özümüzde hani genetik olarak gelen konudan geleceğimiz yer, değişmeyen yer, durum, durumlar ne olabilir? Farklı yiyecekler, farklı elbiseler, farklı havalar, farklı görüntüler, farklı fikirler, sevgiler, mücadeleler, sorunlar, olumlu veya olumsuz konular. Ya bunların hepsinin harmanlanması işte bize oluşturan ögeler. Hani bir söz var işte kader. Hani kadere inanırım diyenler, inanmam diyenler. Kader nedir? Bir de bu var. Kaderi ne kadar algılayabiliriz? Hem zaman yok diyoruz. Her şey şu an içinde. Hem de yani aklın sınırları var mı yok mu? Akıl hani bir yerden ayrıca hani ne kadar çipimiz, ne kadar megabayt, ne kadar gigabayt alabiliyor? Yoksa biz de bir ayna mıyız? Daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi. Hani Freud bile bu metafizikle ilgili ünlü birisi, işte şu an ismini hatırlayamıyorum. Videolardan birinde hayatıyla ilgili konulardan bahsedilirken duydum. Daha önce de hatırlıyorum buna benzer bir söylemi.
Yani metafizik konusuyla ilgili çok uzman birisiyle karşılaştığı yıllar sonra bilseydim ben psikoanalizi değil metafizik konusuyla hayatımı ilgilendirmeye, araştırmaya yöneltirdim demiş. Yani herkesin bir durakladığı yer var. Demek ki yani Freud'u, demek ki Einstein'ı, demek ki işte pek çoklarını o yapan sebep, öge, ortam ve şartlar. Yani kader. Yani kader o zaman geriye dönüp de değiştirilemeyen bir şey oluyor. O zaman ileriyi nasıl değiştirebiliriz? Daha bilmiyoruz ki ileride ne olacağını. Her oluşan şey zaten kader. O zaman ileriki konularla ilgili elimizde deriz ya kader. Ya kadere inanmak yan gelip yatmak değil. Kader elinde olmadan, gün içerisinde düşünmeden, farkında bile olmadan bir sürü ruh halleriyle gezerken, bir sürü etki ve sebeplerle uğraşırken bazen kendimizi bile unutup akışına yaşadığımız bir konu. Ama düşünmek, tabii ki irdelemek, tabii ki hepsine bir tespit, hepsine bir tanı koymak ihtiyacımız var her konuda olduğu gibi. Ama bir esneme payı, bir başka yeni bir betimleme, yeni bir oluşum, yeni bir çözüm her zaman var. Değişim her zaman var. Değişmeyen tek şey ne derler? Değişim. Hani bugün böyle olan fikrimiz yıllar sonra, bir süre sonra değişebilecek. Çok olmasa bile biraz, belki de %100. Bilimsellik diyoruz ya. Bunun da mesela tarihte hani bilim alanlarında yapılan denemelerde insanların kişiliklerinin tabii ki çok insani olmayan ortamlarda çok çok farklı hallere dönüştürüldüğü durumlar var. O zaman böyle oynanılabiliyorsa demek ki hiçbir şeyin de tam olarak garantisi yok. Şu an konuşabildiğimiz, yapabildiğimiz, düşünebildiğimiz her şey elimizdeki eserler dahil, elimizdeki imkanlar, beceriler, yetenekler, çok övündüğümüz her şey dahil. Acaba kimlere, nerelere borçluyuz? Şöyle bir geriye gittiğimiz zaman sayısız etkiler, sayısız vesileler, sayısız araçlar, aracılar, sayısız konular olmuş. Hani belli bir düzenekte hepsi bize sunulmuş, gelmiş bir sistem, sistematik bir şekilde. Ya bunları kendimiz mi oluşturduk? Kendimiz istedik. İstemek elde etmenin tabii ki önemli bir aracı.
Nasıldı yine bir söz var. Öğrenmek için sormasını, elde etmek için istemesini bilmek gerekir. Ama hiçbir şeyin garantisi olmadığı için çok da haddimizi aşmamamız. İşte Hazreti Mevlana'ya sormuşlar. Bu zamana kadar okudunuz, yazdınız, yaşadınız, gördünüz, ne öğrendiniz? Durmuş durmuş haddimi bilmeyi demiş. Şimdi buradan eksi artı birçok sonuçlar çıkarılabilir. Had nedir? Bir kere onu anlamak lazım. Haddini bilmek zaten asıl şeyi bilmektir. Gibi. Hani mesela Sokrates'in tek bildiğim hiçbir şey bilmediğim. Asıl bilmek zaten bu. Yani bitti denildiği zaman öğrencilik, işte o zaman her şey zaten çıraklık seviyesinden yukarıya çıkamayacak bir durumda kalır. Her zaman çırak olmak durumunda. Ama öğrenci olmak her zaman gelişmektir. Saygılarımla hoşça kalın.